Baba! Babacığım.
Aslanım benim.
Baba.
Hı.
Burada çok kalacak mısın?
Bilmiyorum. Biraz daha.
İyileşecek misin?
Ben çabuk çıkmak için elimden geleni yapacağım. Anlıyor musun? Elimden geleni.
İyileştikten sonra bir daha hiç.
Hiç, evet. Bir daha hiç, hiç içki içmeyeceğim.
Baba ben seni çok özlüyorum. Sen öyle olunca evde annemle...
Nihat amcam? Benim için alkolik diyorlar, öyle mi? Çekinme söyle.
Bazen suratını dağıtmak geliyor içimden.
Bitecek. Bir daha hiç içmeyeceğim. Anladın mı? Bırakacağım. Hatta bıraktım bile. Bıraktım bak. Bitti bak. Bitti. Bana güven. Babana güven. Söz sana. Söz ulan. Erkek sözü. Oğluma söz veriyorum be. Dahası var mı be? Var mı lan?
Babam, babam benim, aslan babam.
Artık gidelim mi Tunç?
Hadi git. Beni merak etme. Az kaldı. Yakında görüşürüz.
Yakında görüşürüz.
Rıza baba.
Bizi fazla bekletme.